Astral.
on beş sene yer altında kariyer, yirmi sene dayananlar paraya. Eser yine Poyraz Karayel, hiç sorma ara verme olma var. Yolla mikrofonu bana sen, yaş otuzu geçmiş anladım kalınca kafa gel. Yolla bana yine para sen, sonunda hayallerim gerçeklere paralel. Hey, geldi esas tim, bu P M C bullshit. Cıvıksın hamburgerde sos gibi. Artık lamıcımı yok bitches. Malınıza bok gibi. Boş için daha iyi. Bize her gece party. Oh. Bu bir gol, yes mikrofon, seksende kompleks. Kompleks. Çünkü boss hep sen hostes, pasaklı kontes. Bu bir gol, yes mikrofon, seksende kompleks. Çünkü boss hep sen hostes, pasaklı kontes. Gelirseniz kapıma uçarım ışınlanamam. Kimse tarafından kısıtlanamam. Gözü parada yalakamal adamları yaralarım arada. Hadi biraz gaz ver, açık direksiyonda. Hey body vites sonda. Hepsi depresyonda, bası mikrofonda. Manitayla combat, Buffy Buffy bomba. Haritayı yokla, mari varsa kop kop. Ragatana koyduk, harika hip hop hop. Ocho cinco çok çok, boğazında yok yok. Neredesin doktor, gerek buna pop pop. Ha, rakipler tek tek, biz eksiksiz tamız. Bu benim jenerasyonumun zenginlik çağı. Ve yaptığımız taktik, yaktığımız kanıt. yirmi sene sonra gelen başarının tadı.
My house. What's up, fuckers?